Tekstil ve hazır giyimde ülkemiz Avrupa Birliği'nin en büyük üç tedarikçisi arasında yer alıyor. Ben inanıyorum ki teknik tekstilde yaşayacağı dönüşümle birlikte Denizli tekstil sektörünün Dünya Kupası'nı bitirdik, Messi'si olacak. Hayırlı uğurlu olsun diyor. Kurdeleyi kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah. Model fabrikanın içerisinde öğren dönüştür programlarıyla kendi ürettikleri ürünleri üretirken nasıl yalın üretime geçebilirler, verimliliklerini nasıl arttırırlar, bunu öğrettiğimiz yapılar.
Ya Allah, Bismillah.
Otomotiv sanayinde ve yazılım sektöründe yetiştireceğimiz yaklaşık iki yüz elli gencimiz inşallah bu program sonrasında Denizli'de istihdam edilecekler. Sayın Cumhurbaşkanımız yirmi yılda inanın devrim niteliğinde işler yaptı. Bu kalkınma anlamında böyle olduğu gibi, ekonomik anlamda böyle olduğu gibi, sosyal anlamda da, özgürlükler anlamında da, demokrasi anlamında da biz bu ülkede devrim niteliğinde işler yaptık. Türkiye büyük bir ülke. İşte yirmi yılda yaptıklarımız bunun en güzel örneği. Siz Teknofest kuşağının, siz gençlerimizin kuracağı Türkiye çok daha başarılı, çok daha müreffeh olacak.